Üstünü örtsek mi? Üşür mü acaba?
Yok, ateşi olunca üstü örtülmez.
Şuna bak. Küçücük. Ne kadar masum. Yüzüne bakınca huzur buluyorsun.
Hayattaki en güzel şeyler bu melekler.
Doğru söylüyorsun. Hepsi melek gibi.
Ben birine çok kızdığım zaman onun da bir zamanlar böyle küçük bir melek olduğunu düşünürüm. Çok sevilseydi veya doğru büyütülseydi böyle kötülükler yapmazdı derim. Daha iyi bir insan olurdu.
Sen büyümüşsün ama hala melek gibisin. Ha Murat, sen miydin?
Rüzgar nasıl beyim, iyi mi? Çabuk deyince uçarak geldim. Hazırsanız hemen gidelim doktora.
İyi iyi. Ateşi düştü. Uyuyor şimdi.
Geçmiş olsun beyim.
Sağ ol.
Murat, geldin mi? Yusuf Bey, biz artık gidelim. Hazır Murat da gelmişken.
Yok canım. Çocuk uyuyor, uyandırmayalım şimdi.
Olsun, uyansa da ben tekrar uyuturum. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim biz.
Toprak, kendi çocuğumdan niye rahatsız olayım?
Öyle söylemek istemedim. Hani siz buraya kafa dinlemeye geldiniz ya.
Olmaz öyle şey. Siz bu gece kalın. Yarın dönersiniz. Murat. Seni de buraya kadar boş yere yorduk, kusura bakma.
Estağfurullah beyim. Müsaadenizle ben gideyim. İyi akşamlar size.
İyi akşamlar.
Deli misin be kadın? Canına kastın mı var? Akşam akşam başıma iş olmaya.
Ah kızım ah. Ben sana ne diyeyim? Yani bacak kadar çocuktun. Evden kaçar yağmurun altında dolap beygiri gibi dolanırdın. Koskoca kız oldun. Gene aynısın. Ya tamam anladım. Yağmuru seviyorsun. Ama bu ağlamak niye? Ne oldu? Ya ağzından bir laf çıksın. Ya sabahtan beri yerde mi geziyorsun gökte mi belli değil.
Düşünüyordum anne.
Neyi?
Aklımda bir sürü şey var.
Oh, yok yok yok. Bu böyle olmayacak. Sen donmuşsun. İyisi mi ben gidip sobayı yakayım.
Ne oldu kızım? Konuşacağım diye gittin. Bu halin ne?
Baba çok canım acıyor baba.
Yavrum.
Çok acıyor çok.
Ne oldu yavrum? Bir söylesen de bilsek.
Baba. Ben ya kendimi öldüreceğim ya Yusuf'u.
Neler söylüyorsun kızım? Ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu baba, çok kötü şeyler. Çok kötü şeyler oldu. Toprak. Toprak Yusuf'a aşık baba.
<laughs>